Karadağ'da şirket kurmak son zamanlarda oldukça popüler bir hale geldi. Hem yatırımcılar bu bölgeyi değerlendirmek istiyor hem de Türkiye'deki maddi zorluklardan sıkılan birçok aile Karadağ'da şirket açma yoluyla oturma ve çalışma izni konusuna ilgi gösteriyor. Şirket kurma süreci nasıl işliyor? Başlangıç görüşmesinde Montenegro ile ilgili hedeflerinize ulaşabilmeniz için izlemeniz gereken yol haritası hakkında ücretsiz bir danışmanlık hizmeti sunuyoruz. Gerekiyorsa açık yüreklilikle şirket kurmanızı önermiyoruz. Yeni hayatınıza giden yolculuğunuz ekranda gördüğünüz gerekli evrakların teslim edilmesinin ardından sizlere sunacağımız hizmet detaylarını anlattığımız bir toplantıyla başlıyor. Evrak tesliminin ardından beş ile yedi iş günü içerisinde şirketinizin tescil işlemleri tamamlanmaktadır. Sonrasında resmi işlemlerle oturma ve çalışma izinlerinizin alınması için sizi iki üç günlüğüne Montenegro'ya davet ediyoruz. Montenegro'ya uçağınız indiği andan itibaren tüm süreç boyunca yanınızda yer alıyor ve izinlerinizin çıkarılmasına yardımcı oluyoruz.